Bugün Sinpaş inşaat alanına gelmemizin amacı buradaki doğa yıkımını basına taşıdığı ve sendikayla görüştüğü için işten atılan Ertan kardeşimize destek olmaktı. Onun 4 günden beri Sinpaş Plaza önünde süren emek mücadelesine, hak mücadelesine selam göndermekti. Ancak daha kapıdan girmeye çalıştığımız andan itibaren şiddete varan bir engellemeyle karşılaştık. Sinpaş doğaldır ki kanun, yasalara, mahkeme kararlarına rağmen herhangi bir engelle karşılaşmayınca kendini bu ülkenin, bu vatanın, bu kentin sahibi görüyor ve kapıdan içeri kimin girip girmeyeceğine karar verme gücünü elinde tutuyor. Biz Sinpaş'a kızmıyoruz. Sinpaş'a bu cesareti, bu cüreti verenlere, görevini yerine getirmeyenlere, yasaların yüklediği sorumluluğu görmeyenlere, yerine getirmeyenlere kırgınız, üzgünüz ve öfkeliyiz. Eğer mahkeme kararlarını uygulasalardı, devletin egemenliğine kafa tutan Sinpaş'a haddini bildirselerdi, biz bugün bu cüretle, bu şiddetle, bu engellemeyle karşılaşmayacaktık. Ama yaşadığımız ne olursa olsun, çevre mücadelesinin doğayı katledenlerle, kadını, emeği katledenlerin aynı olduğunun bilincindeyiz. Yaşam alanı savunusu o yüzden diyoruz. Ekoloji mücadelesiyle emek mücadelesi birbirinden ayrı değil, birbirinin tamamlayıcısıdır.